Arkadaşlar merhaba, Gaia Tarot'a yeniden sevgiyle hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişilerin sizinle barışmaya niyetleri var mı? Buna bakacağımız bir açılım yapacağız. E, aklınızdaki kişiyle küs veya dargın olmanız gerekiyor bunu izlemeniz için, bu açılım için. Bakalım onların sizinle barışmaya, size bir adım atmaya niyetleri var mı? Bunu öğrenmeye çalışacağımız bir açılım olacak. Ee, başlamadan önce yine her zaman olduğu gibi yeni gelen abonelerimize hoş geldiniz, ne iyi ettiniz de geldiniz diyorum. Beğeni ve yorumlarınız için, beni motive ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakalım siz de niyetlerinizi alın benimle birlikte. Aklınızdaki kişilerin size adım atmaya, sizinle barışmaya niyetleri var mı? Bir bunu öğrenelim. Ondan sonra siz gelecek hamlelerinizi planlarsınız zaten. Şöyle yapalım, yedili açalım. Evet. Yine yeni gelen Modern Witch destemi kullanıyorum bu açılımda. Kartlar bugün kendisi dönüyor. Hayırdır? Şu ilk iki kart kendisi döndü. Bakalım ne söyleyecekler bize. Merak ettim ben de. Bu da döndü arkadaşlar. İlk sıra komple dönüyor. İlginç. beş, yedi. Evet. Ne alalım? Lara Tarot alalım. Allah Allah. Bu da döndü. <laughs> Ay bir de açtım. Görünüyor mu acaba?
Bu arada bir takım garip sesler duyarsanız arkadaşlar, o benim küçük kedim. Odanın dışına atsam bağırıyor, ağlıyor. İçeri alınca da böyle yaramazlık yapıyor. Bilmiyorum. Belki ara ara durdurabilirim açılımı. Peki bir de bir de bir de ne alalım? Sır kartı alalım bence. İçimden öyle geldi. Bir de sır kartı alalım bakalım. Hatta üç tane sır kartı alalım. Ona dair bilmeniz gereken ne varmış? Belki de biliyorsunuzdur. Bilmiyor da olabilirsiniz tabii. Evet. Önce sır kartlarını açarak başlıyorum arkadaşlar. Hazırsanız ben hazırım. Peki. Aşk, tutku, haz, cinsel birliktelik, yoğun yaşanan ya da yaşanacak duygular. E, şu anda böyle bir istek içinde olduklarını görüyoruz ama bu isteklerini de gerçekleş, gerçekleştiremedikleri bir süreçteler. Çünkü buradaki gül siyah görüyorsunuz. Yani kararmış, solmak üzere. Hani renkli değil. Bir imkanları yok belki bunu yaşamak için. Belki elleri kolları bağlı. Yani aşktı, tutkuydu, hazdı, cinsel birliktelikti. Bunların hepsini bir arada yaşamak istiyorlar. Ee, ama şu ara buna imkanlarının yok olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Yani burada siyah çıkmış renkli bir kart olsaydı evet böyle bir durumdalar derdim. İkinci sır, hangi konuda olursa olsun birini ya da bir şeyleri yargılamaktan kaçın, anlamaya çalış. Ee, çok yargıladıkları bir süreçte olabilirler. Belki kendilerini yargılıyorlar, belki sizleri yargılıyorlar. Ama bundan kaçınmaları ve anlayışlı olmaları gerektiğini söylüyor sır kartı. Demek ki anlayışlı değiller şu ara. Ee, belki de kötü yaklaşımlar sergiliyor olabilirler size yani. Hani sizin neyi niçin yaptığınızı anlamaya çalışmadan belki direkt sizi suçluyor da olabilirler. Ee, böyle bir, belki de anlamaya çalıştıkları bir sürece geçmişler. Hani sır kartı olarak bakıyoruz ya. Hani artık ön yargılı olmayacağım, bazı şeyleri anlamaya çalışacağım. E, bunun bilincine varmakta oldukları bir süreçte de olabilirler. Yeni şeyler öğrenmek, hayatı tanımak, karşınıza çıkacak yepyeni olasılıklar, böyle bir istekleri de olabilir. Yeni şeyler öğrenmek derken işte yeni hobiler edinmek, belki yeni bir şehre gitmek, gezilere çıkmak ya da işte ne olabilir başka? Belki arkadaş çevresini değiştirmek gibi yepyeni olasılıklar, hayatta yaşamadıkları deneyimleri yaşamak gibi istekleri olabilir. Bunlar sizden bağımsızdır ya da sizinle de ilgili olabilir arkadaşlar. Bakalım size olan düşüncelerine, duygularına baktığımız zaman daha iyi anlayacağız.
Evet, burada bir fırsatı kaçırdığını kabullenmiş aklınızdaki kişi size dair. Yani bu fırsatın kaçtığını, sizinle o birlikteliğinin belki de artık imkansızlaştığını, imkansız olduğunu, sizin onu kabul etmeyeceğinizi, araya çok engeller girdiğini düşünüyor olabilir. Çünkü bir fırtına kartıyla geldi. Yani bu ayrılığı anlatıyor. Ee, belki de hiç anlaşamıyordunuz, çok sorunlarınız vardı, çok sıkıntılarınız, tartışmalarınız vardı. Bu da olabilir. Ya da birbirinizin canını çok acıtacak sözler de sarf etmiş olabilirsiniz. Evet, bunu kabullenmiş e, ama bir taraftan da bir e, nesi var diyeyim, isteği var, dileği var. Yani bir başarı kazanmak da istiyor bu konuda. Belki sizinle barışmak ama yani dostça da olabilir bu kartların devamını açtığımda göreceğim. Hani daha ılıman eleme, e, enerjilere geçmek istiyor da olabilir arkadaşlar. Böyle bir dileği, böyle bir isteği var ama sizin kaçan bir fırsat olduğunuzun da farkında. E, bunu kabullenmiş, bu ayrılığı da kabullenmiş aslında. Fakat bir başarı kazanma isteği var. Bir bakalım nasıl hissediyormuş sizsiz kendini. Uf, çok da kötü hissediyor yani. Evet, bir takım da şüpheleri var size dair. Hani bir başkasıyla mısınız? Ya da onu hala istiyor musunuz? Onu bekliyor musunuz? Onu unuttunuz mu? Kartlar görünüyor mu diye bakıyorum. Evet, görünüyor. Şimdi bir yoksunluk ve yoksulluk enerjisinde bir şeyleri bitirmiş, başka bir evreye geçmiş. Bu iş hayatında da olabilir. Hani iş hayatında da büyük bir sıkıntı ya da bir maddi sıkıntı çekiyor olabilir ama size dair açtığım için kartları burada, pardon, kedimi şuradan alayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, çok seviyorlar masaya çıkmayı. Bir yoksulluk, bir yoksunluk, yani sizden uzak olmak ona kendini üşüttürüyor. Yani kendisini üşüyor, soğukta kalmış hissediyor. Bir şeyler bitmiş ama aranızda. Yani bir ayrılık görüyorum ben burada. Tabii bu her bitiş yeni bir başlangıçtır biliyorsunuz. Bakalım yeni başlangıçlar var mı sizler için? Onu da göreceğiz şimdi bu açılımda. Ee, bu ara bir dinlenme, bir düşünme, bir arınma, bir anlama, bir ruhsal uyanışa geçme döneminde. İkiniz, her ikiniz de olabilir. Yani hem siz hem aklınızdaki kişi bir sessizlik hakim diye düşünüyorum aranızda. Ve bu süreçte de bir takım şüpheler uyanıyor. Onda size dair, belki de sizde ona dair, karşılıklı da olabilir bu. Ama bu kartlar daha çok onun e, düşüncelerini ve hislerini yansıtan kartlar. Hani siz hala onda mısınız, değil misiniz gibi e, bir takım şüpheleri de var. Böyle içine kapanmış, bunları da düşündüğü bir süreçte. Fakat siz siz yani bu bitişten dolayı eyvah, git buradan. Git buradan, çok kızacağım, dışarı atacağım şimdi seni. Kusura bakmayın. Anında atladı, yakalayamadım. <coughs> Evet, bir Laro Tarot'um uçtu. Onu bir alalım. Buradaki Laro Tarot'um. Evet arkadaşlar, kendini kötü hissediyor. Evet, yoksul, yoksun, sizsiz, kötü. Dediğim gibi maddi olarak da sıkıntısı olabilir. Şöyle yapayım görünsün. Bakın burada bu kart çok enteresan. Bu destede böyle bir kart var. E, kılıç dokuzlusu, hani kılıçlar saplanmış sırtına, görüyorsunuz. Pardon, kılıç onlusuymuş bu. Kılıç onlusu hani artık acıların son noktasıdır. Son noktasına gelmiş olmaktır. İki tane kılıç onlusu var bu kartta, bu destede. Bir tanesinde böyle burada gördüğünüz gibi her şey yolunda yazıyor. Gördünüz mü? Her şey yolunda diye mesaj atan biri var ama sırtında da neler var? Kılıçlar var. İşte bu enerjiler de size yansıtıyor olabilir. Hani ben iyiyim, topladım kendimi. Aslında değil, bakın tılsım beşlisiyle görüyor musunuz? İyiyim ben, topladım kendimi. Hani gayet iyiyim, bir sıkıntım yok diyor olabilir ama aslında öyle değil. Yani o kılıçlar onu yere yatırmış, görüyorsunuz. Burada bir pişmanlık da söz konusu ama bir anne enerjisi de var. Aklınızdaki kişi anne olabilir, siz bir anne olabilirsiniz. Bir pişmanlık yaptığından dolayı, ettiğinden dolayı her kim ne yaşattıysa onu siz biliyorsunuz ve bir şifalanıp tamamlanmak, bir araya gelmek, eksik parçaları yerine koyma isteği var aklınızdaki kişinin. Hani barışmak istiyor mu dedik ya, evet istiyor. Hani bu hamleleri yapar yapmaz onu bilmiyorum ama şu anda onun bilinçaltında bu var. Bir şifalanma dönemi, şifalanmak istediği bir süreç ama çaresiz de olduğu bir süreç arkadaşlar, şuradaki gibi. Ve bu çaresizlikten dolayı da kendini böyle evet her şey yolunda diye yansıtıyor size. Bakalım merkezde ne var? Tabii ki basiretsizlik var. Gelmese şaşardım. Değnek şövalyesiyle müthiş bir tutku var, müthiş bir harekete geçme isteği var ama bu tutkuyla arkadaşlar. Siz şimdi şu süreçte ayrı, küs, dargın, hiç görüşmüyor, çok böyle kötü sözler sarf etmiş falan olabilirsiniz birbirinize ama bu tutkusunu söndürmemiş. Yani size olan tutkusu devam ediyor. Çok kızgın olabilir, çok üzgün de olabilir ama tutkusu hala devam ediyor. Bu tutkuları doğrultusunda bir harekete geçme isteği var ama bir basiretsizlik çalıştırıyor. Aslında araba da var, görüyor musunuz? Yani niyeti bu. Bu arabayla yola çıkıp doğum kartıyla geldi. E, yeniden doğmak, sizinle bir araya gelmek ama tutkuları doğrultusunda hani sizin onu kabul edip etmeyeceğinizi düşünüyor olabilir. Bundan dolayı hareketsiz kalıyor olabilir. Ya da bunu yapmak yeteneğinden, enerjisinden yoksundur şu aralar. Ne demek istiyorum? Yani e, elinde imkanı yoktur, işte yüzü yoktur, ne bileyim engellidir. Hani basiretsiz kalmak durumunda gibi ya da önünü göremiyor, kendi kendini engelliyor arkadaşlar. Fakat böyle bir isteği var mı? Var, hem de yoğun bir istek. Yani hem değnek şövalyesi hem de araba kartıyla geldi. Böyle bir yola gelme, size doğru bir yola çıkma, hani bir direksiyonu eline geçirip hani bir yönetme durumu ve doğma, yani yeniden doğmak istiyor sizinle. Niyetlerini öğreniyoruz işte, barışma var mı dedik. Evet, bir barışma var. Kılıç şövalyesi. Şimdi bu basiretsizlikten sonra neler olacak bakalım. Kartları da almak nasıl zor oluyor. Oo. Şimdi bir ihanet yapmış. Yani ne yaptı? İşte siz onu biliyorsunuz. Paranızı mı aldı, arkasını mı döndü, sizi ortada mı bıraktı, ne bileyim başka birine mi gitti, ne yaptıysa artık. Burada bu yaptığından dolayı vicdan azabı çektiğini bir kere bilin. Yani bir acı çektiğini bilin. Bir pişmanlık var kalbinde ya da bunu yaşattığından dolayı değildir, bir kısmında da bunların sebep olduğu bir takım mutsuzluklar vardır hayatında. Yani bu iş arkadaşlarına ya da çevresine ya da ailesine yansımıştır. Bundan dolayı da baskı altındadır. Bu da onu sıkıyor olabilir ve bir kurban psikolojisine girmiş aklınızdaki kişi. Yani burada mağduru oynuyor olabilir. İşte ben e, artık kurban edildim, işte tek suçlu ben miydim bu ayrılıkta diyor olabilir. E, kendini üste çıkarmaya çalışıyor olabilir. E, çünkü bu kurban psikolojisi ona acı vermeye başlamış artık. Yani kurban edildiğini düşünüyor. E, tek suçlunun kendisi olduğunu düşünüyor. E, bundan dolayı da bunu çözmek için böyle bir öfkesi de var. Hem acı çekiyor hem bir taraftan da bir öfkesi var arkadaşlar. Yani bu öfkeyle ve kararlı bir biçimde bir size doğru adım atmak, bir gelmek. Tutkusu ayrı ama bir de bu konuyu çözmek üzere. Yani tek suçlu ben değildim. Hani bunu anlatmak üzere de size geliyor olabilir. Hani ben bunu yaptım ama hani senin yüzünden yaptım. Belki sizi de suçlayacak. Senin de payın vardı bunda diyecek. Hani tek kurban ben, tek suçlu ben değilim. Yani niye ben kurban ediliyorum bu işe dediği bir süreçte ve böyle öfkeli ve kararlı bir biçimde kılıç şövalyesiyle bir harekete geçme niyeti var. Ondan sonra da bir sıfırdan başlama isteği var. Güvendiği limanlara doğru yol, yol alma, pozitif enerjilere geçme ve sonsuza kadar da orada kalma isteği var arkadaşlar. Şimdi bu yeniden başlangıç, bir sonraki kartları açınca bakacağım. Sizle mi yoksa kendi hayatına, kendi yoluna gitmek mi? Ona bakacağım. Çünkü güvenli limanlara doğru yol almak istiyor ve artık güneşin doğmasını, yani pozitif enerjilerin hayatına gelmesini ve bunun da sonsuza kadar sürmesini istiyor. Şu kartlardan da cevap alamazsam tarota soracağım arkadaşlar. Bu siz misiniz? Bir bakalım önce. Seçim yapmakta zorlanıyor arkadaşlar. Bu sıfırdan başlangıçla ilgili. Şu ara yalnız bir kutlama, Ve garantiye alma, mühür yani kesin bir karar vermek istiyor. Mutluluk için, bir kutlama için kesin bir karar vermek istiyor. Ve bir seçim yapmaya çalışıyor. Yani e, sorduğum sorunun cevabını sanırım o da bilmiyor. Yani sen bu yeni başlangıcı e, beni dinleyen tarafla mı yoksa kendin ayrı bir yola gitmek üzere mi yapacaksın diye sorduğumda kendisi de bilmiyor. Yalnızlığında bunun seçimini yapmaya çalışıyor. Belki hani gelip bir görüşme istiyor dedim ya, yola çıkacak. Belki o görüşmenin neticesinde de bir karara varacak olabilir. Ama artık mutlu olmak istiyor. Yani şu psikolojiden, şu acı çekmekten sıkılmış e, ve bunu e, kesinleştirmek de istiyor. Yani sonsuza kadar böyle huzurlu kalmak istiyor. Şimdi bu kendisi kararsız ama biz bir soralım bakalım. Tamam, tutkun da var. İşte iyiyim ben diyorsun ama yoksul ve yoksul kötü hissediyorsun kendini. Sen bu yeni başlangıcı beni dinleyen tarafla mı yapmak istiyorsun yoksa kendi yoluna mı gitmek istiyorsun diye bir soralım bakalım. Düşünüyor, bakar mısınız? Yani aşkla bir başlangıç, çok üzgün aslında arkadaşlar. Pişman yani yaptığı şeylerden dolayı. Bu sizsiniz bence. Çünkü burada kılıçlarını artık duvara asmış. Aradaki soğuk enerjileri bitirmek isteyen e, ve bir barış imzalamak isteyen ve bunun da planlarını yapan biri vardır kılıç dörtlüsünde. Kupa beşlisinde ise yaptığından ettiğinden vicdan azabı ve pişmanlık ve üzüntü duyan biri vardır ve aşkla bir yeni başlangıç istemek vardır. Kupa aslında da sevgiyle e, bunun siz olduğunu düşünüyor. O zaman sizinle ilgili düşüncelerini de bir soralım. Daha netleştirelim. Bence bu sizsiniz ama sizinle ilgili düşünceleri... İşte evet sizsiniz arkadaşlar. Aşıklar kartı ve tılsım onlusuyla geldi. Bakar mısınız? Evet, sizi böyle çok bereketli, verimli ama sırları olan, gizemli, belki de onun ciğerini okuyabilen biri olduğunuzu düşünüyor. Aşkla bir karar almak ve tılsım onlusuyla sizinle maddi manevi tamamlanmak istiyor. Evet arkadaşlar, beni dinleyenlerin çoğunda böyle bir enerji var. Aklınızdaki kişiler tutkularıyla ve ya kalplerindeki acıyı dindirmek üzere sizinle yeniden doğmak üzere bir harekete geçmek niyetindeler. Burada nasıl adım atacağını da seçemiyor olabilir ama mutlu olmak, artık pozitif enerjilere geçmek istiyorlar. Rumi'ye de soracağım şimdi. Bakalım bize ne mesaj vermek ister. Paspas bağırma. Hayır paspas.
Dinarların Sultanı geldi arkadaşlar. Ben benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim. Sizi böyle görüyor. Bir de ayrıca Dinar Sultanı e, bizim tılsım kraliçemizdir. Evli bir kadını, e, güvenilecek, evlenilecek, sağlam, dirayetli bir kadını anlatır. Sizi böyle görüyor. <coughs> Pardon. Bakar mısınız? Nihayet aşkında Rumi'de itiraf etti. Kadehlerin padişahı. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım size. Bir kısmı evlilik teklif etmek üzere geliyor. Çünkü zaten dedim ki Dinarların Sultanı da evli bir kadını anlatır. Bunun üzerine kadehlerin padişahı zaten kupa kralımız biliyorsunuz. Sevgisiyle de geliyor arkadaşlar. İnşallah da hepiniz için böyle olsun. Başka kart seçmeyeceğim. Şifa olsun diliyorum. Ee, bir de soru cevap yapalım. Beni kedim şaşırttı yalnız. Biraz açılımı kısa kesmeye çalışıyorum. Kusura bakmayın lütfen. Daha küçük çünkü laf anlamıyor. Benim iki kedim daha var. Toplam üç kedim. Ee, onlar sakinler büyük oldukları için. Aferin. Gel bakalım. Sen çok yaramazsın. Çok çok yaramaz oldun artık. Arkadaşlar <laughs> artık aile gibi olduk. Vallahi ne yapayım, kusura bakmayın. Şimdi üç tane kart seçeceğim. Siz de üç soru hazırlayabilirsiniz ya da tek soru sorabilirsiniz. Bir tane kartı ama. Evet. Bunlar soru cevap, yani evet, hayır, belki gibi cevaplar veren kartlar. Bunlardan bana müsaade eder misin? Az kaldı hayatım. Bunlardan üçüne üç soru ya da tek bir tane seçip tek bir soru sorabilirsiniz. Burada videoyu <laughs> durdurun arkadaşlar. Ben çok bekleyemeyeceğim. Kedim delirdi çünkü. <laughs> Evet. Seçtiğinizi farz ediyorum. Birin cevabı beklemeye değer dedi arkadaşlar. İkinin cevabı kesin dedi. Üçün cevabı da evet oldu. Evet, beklemeye değer, kesin ve evet. Bugünlük benden bu kadar. Hızlı kapatıyorum. Kusura bakmayın lütfen. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Benden bireysel açılım isterseniz Instagram adresim her videonun altında var. Oradan D M'den bana ulaşabilirsiniz. Videolarımı beğenip uyumlanıyorsanız da abone olmanızı rica edeceğim. Bu beni motive eder arkadaşlar ve benim için de önemli ve değerli. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler.